Durum öyle.
Başla.
Şimdi size bir çay tadında ya da kürtül tadında bir türkü söyleyeyim mi?
Söyle bakalım, ağzını sağlık.
Yattıydım uyumuşum yazda, bir de baktım çıkmış koca buzla. Ne yaradın geline ne kıza, Kadir Mevlam kara yazmış yazını. Sevip bırakmasa sizden odamı, bir laf ile hatırlattın babamı. Güne gittin günü hatırla, küçümseme karşındaki adamı. Satma sevdiğime dur veli dayı, elinden içmedim bir bardak suyu. Hani senden em kaldı Homurlu köyü, çakır ela gözüm gittikten sonra.
Ya ağzına sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Süpersin, süper.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ya ya çay
Vallahi ziyade olsun. Kesenize bereket.
Aynen.
afiyet olsun.
Dolduralım.
Sıkıntı yok, ben öbür demliği demiyorum.
Bir daha iç.
<laughs> Doldur ya, iç ya. Şurada çay içilmez mi ya?
Ya burada perişan oluruz diye korkudan içmiyorum. Tuvalet yok ya. yirmi milyon bir tuvalet.